Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Yine saksıda tütün yetiştiriciliği adlı bir videoda sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz üzere tütün tohumlarım artık fidan oldu diyebilirim. Şöyle inceleyecek olursak gayet güzel bir kök gelişimi, aynı zamanda güçlü, hastalıksız bir fidan ortaya çıkmış. Yaklaşık 10 santimetre, hatta daha fazla da olabilir. Biliyorsunuz bunun dikime gelmesi için, daha doğrusu şaşırtmak için diyelim, şu alttaki yapraklarının sararmış olması lazım. Ona vakit var arkadaşlar. Önceki videolarımda bunlardan bahsetmiştim. Eğer takip ediyorsanız izleyebilirsiniz. Yeni yeni çıkan tütün fidelerim var. Yeni yeni çimlenen tohumlar var. Bakın burada henüz yeni çıkan bir tütün var. Mesela burada yaklaşık 2000 tane tohum ekildiyse burada 500 tane tütün fidanı, tütün fidesi var diyebilirim. Genelde 4'te 1 oranında çimlenme gerçekleşiyordu. Arada sırada bu saksıda tütün yetiştiriyorsanız eğer sürekli kontrol etmeniz lazım. Bu ne olursa olsun. Buradaki nem gayet şu an güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Benim yetiştirmiş olduğum tütünler gayet güzel. Siz de saksıda tütün yetiştiriyorsanız eğer soru ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda böyle videoların devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.